Ailenin altına dinamit koyan, toplumun birliğini dağıtan ve sözde kadını korumak için çıkarılan ama uygulamada sorunları kronikleştiren İstanbul Sözleşmesi, kadın erkek, evli bekar toplumun tüm kesimini rahatsız ediyor. Kamuoyunun ortak talebi ise yuva yıkan bu sözleşmenin feshedilmesi. İstanbul Sözleşmesi 11 Mayıs 2011 tarihinde İstanbul'da imzaya açıldı ve Meclis tarafından 14 Mart 2012'de kabul edilerek 1 Ağustos 2014 tarihinde yürürlüğe girdi. İlk imzalayan ülke Türkiye olduğu için bu sözleşmeye İstanbul Sözleşmesi adı verildi. Kısa adı İstanbul Sözleşmesi olan metnin uzun ismi kadınlara yönelik şiddet ve ev içi şiddetin önlenmesi ve bunlarla mücadele hakkındaki Avrupa Konseyi Sözleşmesi olarak geçiyor. 2018 verilerine göre 45 ülke tarafından imzalanan ve 27 ülke tarafından onaylanan İstanbul Sözleşmesi, kadına karşı şiddetin önlenmesinde hukuki bağlayıcılığı bulunan ilk uluslararası belge niteliği taşıyor. Şiddet, kadın, İstanbul ve sözleşme kavramlarının bu denli küresel bir hukuk formuna dönüşmesi kadar ilginç olan bir bilgi notuysa, Avrupa Birliği'nin en önemli ülkelerinden biri olan Almanya'da ancak 2018 Şubat'ında imzalanabilmiş olmasıdır. Birçok ülkenin karşı durduğu, imzalayanlarınsa daha sonradan iptal ettiği sözleşme Türkiye'de aile kurumunu çökertiyor.
Bu sözleşmeden dolayı dönemin Aile Bakanı Fatma Şahin 300'den fazla feminist kadın derneğiyle bir çalıştay oluşturdu. Sözleşmenin içeriği olan 6284 sayılı kanun düzenlendi. Bu kanunu tamamen kadın cinsiyetçiliği yapan feministler şekillendirdi. Kanun tamamen aileye vurulan bir darbe oldu. Kadın cinsiyetçi bir yaklaşımla hazırlandı. Bütün erkeklerin suçlu ve kötü olduğu ön kabulü üzerinden hazırlandı. Onun için her ne kadar aileyi koruma başlığı yer alsa da hedefte aileyi daha kolay dağıtma var oldu. Söz konusu yasa tamamen kadın ve erkek arasındaki nefreti körükleyen çok tehlikeli maddeler barındırıyor. Özellikle şiddet kavramı o kadar genişletildi ki erkeğin ters bakması bile psikolojik şiddete giriyor. Kadın şikayet ederse kocası için tedbir kararı alınabiliyor. Çok basit şeyler şiddet diye tanımlayan, ufak geçimsizliklerde dahi kocayı cezalandıran kanun herhangi bir delil, belge aranmadan kadının beyanıyla hüküm veriliyor. Fakat kadın ne yaparsa yapsın şiddet sayılmıyor. Aile bu şekilde korunamaz. Zaten sözleşme böyle bir amaca da hizmet etmiyor. Üstelik İstanbul Sözleşmesi'nin 4. maddesinde her türlü sapkınlık da koruma altına alınıyor, meşrulaştırılıyor. Biyolojik cinsiyete, fıtri yönelime, kadın ve erkek rollerine savaş açılıyor. Kadın ve erkek rolleri yeniden tanımlanmak isteniyor. Toplumsal cinsiyet eşitliği adı altında her türlü sapkın faaliyet devlet desteği alıyor, legalleştiriliyor. Devletin tüm kurumları yasa gereği cinsi sapkınlıkların meşrulaştırılmasına hizmet etmeye mecbur bırakılıyor. Avrupa ülkelerinde aile çöktü, ahlak bitti. Boşanmalar arttı, evlilikler azaldı, istismar çoğaldı. Peki bu kanunlar onları bu hale getirdiyse bizim için de aynı tehlike söz konusu değil mi? Ki son zamanlarda yaşanan kimi olaylar bu konuda güçlü emareler barındırıyor. Yürürlükteki yasalar o kadar sıkıntılı ki her yeni gün yeni bir sorun ve mağduriyete gözlerimizi açıyoruz. Genç yaşta evlendiği için 4000 erkek cezaevinde, 16.000 çocuk babasız bırakıldı. Zinayı önlemek için evlilikleri teşvik etmek, kolaylaştırmak gerekirken evlilik zorlaştırıldı, genç evliler cezalandırılıyor.
Toplumun değerleri İstanbul Sözleşmesi'nin sebep olduğu sorunlarla tepetaklak oldu. Bir nesli kaybetmek üzereyiz. Allah muhafaza, bu gidişat durdurulmazsa içinden çıkılmaz bir girdaba gireceğiz. İstanbul Sözleşmesi tamamen cinsiyetçi bir söylemle kadın beyanı esastır denecek kadar uç noktalarda uygulanıyor. Her yıl binlerce erkek kadın beyanıyla evlerinden atılıyor ya da cinsel istismarı iftirası altında kalıp masumiyetleri açık olduğu halde ağır cezalar alıyor. Bu sözleşmenin daha etkin uygulanması demek cinayetlerin artması demektir. Erkeklere zulmedilerek kadınlar korunamaz. Bu ancak cinnet ve cinayetlere sebep olur. Şiddeti önlemek için toplumun ifsad edilen değerleri yeniden canlandırılmalı, ilmi çalışmalar yapılmalı, kanunlar öyle hazırlanmalı. Kadın ve erkeği birbirine düşman eden, tüm erkekler potansiyel suçlu ön yargısıyla hazırlanan cinsiyetçi sözleşme sadece erkeklere değil, kadınlara da zarar veriyor. Bu nedenle Türkiye'nin ilk imzayı attığı İstanbul Sözleşmesi ve ona bağlı olarak hazırlanan 6284 sayılı yasa derhal kaldırılmalı.